Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar diyorum. Bugün yeni bir gün, güneşli bir gün ve evet <laughs> şu an seviyor beni. Bugün güzel bir yere gidiyoruz yine. Ee, eşimin yıllık izni bitmek üzere. Biz de bitmeden e, güzel bir yere Bora'yı götürelim istedim. Yerin ismini söylemeyeceğim. Başlığa da yazmıyorum. Videonun devamını izlerseniz nereye gittiğimizi görebilirsiniz. Çok çok güzel bir yer. Biz yıllardır gitmeyi istiyorduk ama bir türlü fırsat olmadı. Şimdi Bora'yla tabii ki daha anlamlı, daha güzel olacak. Ee, gün içinde de artık neler yaparız bilmiyorum onun dışında. Ee, videoyu ben burada başlattım. Devamı gelsin. Ee, Bora uyudu, uyandı, ilk uykusunu yaptı. Şimdi de ona e, dünden birazcık kuşbaşı şey vardı, kuzu kuşbaşı vardı. Ondan böyle bulgur pilavı yaptım sebzeli. Yanına da kefir koydum. Onu şimdi yiyor. Onu yedirdikten sonra hazırlanıp çıkacağız artık. Ee, geç kalmayayım daha fazla. Saat iki oldu çünkü. Gittiğimiz yerden de videomuza devam ederiz. Evet, varış noktamıza gelmiş bulunmaktayız. Park, parkımızı da yaptık. Ha, ışık açıldı.
Ha, burada daha güzel.
Şimdi giriyoruz. Burası direkt zaten şey diyor, akvaryum asansörü diyor. Direkt bizi büyük ihtimalle. Ay, küçük bebeğim. Direkt balık diyor. Burada balıklar çok güzel değil mi? Kocaman balıklar. Bu balık o kadar büyük değil ha. Ağzına dayamış çocuğum.
Aynen, dayama ağzına.
Dayadı, bütün ağzını dayadı. Allah seni mikrop kapacak.
Çıkacak araya.
Tamam, balıkları uzatacağım bak yavrum.
Bora balıklara bak, çok güzeller.
Çok ilgisini çekti şu an. Bora balıklar nerede? Orada, evet.
Orada diyor.
Evet orada balık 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 balık.
<laughs>
Gitti. Evet. Ay, yakalamaya çalışıyor bir de imkan yok. Şimdi içeriye gireceğiz anne. Daha giremeden.
Başladı.
Giremeden tutuldu kaldı buraya. Oğlum içeriye girelim, daha güzel içerisi. Merhaba. Merhaba.
<laughs> Tipe bak.
Yavaş bir balık.
O balon balığı Hayriye.
Bora kocaman. Balon balığı mı?
Evet evet.
Oo kocaman Bora. Ne kadar büyük. Değil mi annem? Balıkları ne kadar küçük Recep. Küçücük. Var burada var. Bak.
Aa, yukarıda da var. Şurada da duruyor.
Ay çok güzel.
Şurada da var. Bak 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 bak.
Ay çok güzel.
Siyah yüzgeçli resif köpek balığıymış bu. Bora çıkacak.
Tırmanıyor bak. Tamam gitti, ileriye gidelim.
Gel gel şuradan gidelim gel.
Gel git ileride balık balık gitti gel.
Şuradan.
Geliyor. Geldi geldi Bora geldi.
Bora bak geliyor.
Bora geldi geldi geldi. Burada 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 burada.
Oha çok güzel gidiyor, peşinden gidiyor. Yakalayacak onu bak.
Yavaş yavaş anne. Yol bitti anneciğim, yol bitti. Yok daha yakalayamayız. Gel başka şeylere de bakalım.
Üstümüzden gidiyor baksana. O sırada Bora.
Mutlaka fotoğraf çekinelim burada ya.
Şu an çekelim aşkım. Tuz var bak orada.
Balık. Bora vatoz. Hadi hadi fotoğraf çekinelim gel. Balık anneciğim, balık, balıklara baksana. Bak şimdi şurada bir tane balık var. Bak bir sürü balık var. Bunlar kefal.
İstavrit. <laughs>
Hayır, karşıydı.
Aa, iguanalar şurada.
İki tane bak, bir orada bir orada bir orada.
Yukarıda da var aynen.
Üç tane. Abla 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 anneciğim. Bu da gelmiş bak. Ağzına götürme ya. Of, mikropları kaptı çocuk, yemin ederim kaptı.
Babacım burada bak maymunlar burada.
Ya Bora.
Bak yukarıda. Ha bak burada maymun var. Bak şurada maymun var.
Bak burada burada bak sana bakıyor bak.
Ha burada.
Merhaba maymun. Çek çek fotoğrafını çeksene. Ay gitti. Sen de gel, sen de gel, sen de beni tut. Oğlumu tut.
Çok hızlı gidiyor ya.
Ay ne güzel. Çok güzelsin. Recep. Kuyruğun ucu değse ölürüz lan.
Şurada kral timsah varmış ama tam da belli etmiyor telefonda.
Penguenler çok tatlıydı ya. Düzgün fotoğraf çekimi.
Bak nasıl çıktı bak. Enaço demek.
Çek çek.
Hemen geldi.
Çek.
Ne zaman beslenecekmiş?
O da şimdi.
Aman ikisini aynı anda göremeyiz.
Besleme saati. Baksana.
Ne?
Sırayla çıkıyorlar ya.
Sen doydun mu? Bak Bora doymuş.
Ona bakmasın şimdi. Heh.
Bak sana yüzüyor, gördün mü kaplumbağayı? Sana doğru geldi kaplumbağa. Bak sana yüzüyor. Gördün mü? Ne kadar da tatlı bir kaplumbağa. Kapluş.
Kamburu. Kamburu.
Yüzmesi ne kadar şirin, gördün mü?
Ha.
Aheste aheste.
Bak sana geldiler Hayriye.
He?
Kapat.
Ha.
Kapat.
Onların da bir şey var.
Evet Hayriye. Ne düşünüyorsun?
Balıkları görmek güzel aslında ama balıklar sizle bir iletişime geçmediği için ya da yüzünüze bile bakmadığı için böyle düz düz bakıp çıkıyorsunuz açıkçası, ne yalan söyleyeyim ama e, bazıları var mesela e, maymunları gördük, küçük maymunları, onlara direkt böyle elini getirdi falan, dokundu, bu çok tatlıydı. Penguenler özellikle aşırı aşırı derecede güzel. Penguenleri e, çünkü direkt böyle yüzünüze bakıyor, size yüzüyor, şey yapıyor, hareketler yapıyor, dans ediyor falan, çok hoşuma gitti. Çok uzun bir sürede, hatta ikinci sefer tekrardan önünde durduk. Bayağı da video fotoğraf çektim. Çok çok en çok penguenleri sevdim. Onun dışında diğer hayvanları hep balık var zaten genellikle tabii ki akvaryum olduğu için. Bir de vatozu çok beğendim. Bir de köpek balığını. Bir defa köpek balığı görebildik. Yukarıya tekrardan çıkacağım. Sırf köpek balığı için bekleyeceğim birazcık. Oraya bir bakacağım tekrardan. Diyorlar mı acaba? Sen ne yapıyorsun orada oturmuşsun? Keyif mi çatıyorsun orada?
Hiçbir şeyle uğraşamam bununla.
Bu ben.
Bunlar işçi mülkiyetler. Bu da patron mülkiyet.
Evet ya. Evet, çok tatlı. Oo. Ee, akvaryumdan çıktık. Ee, şimdi genel bir e, şey yapıyoruz, tur yapıyoruz. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz yerde böyle şeyler var, alanlar var. Biz buraya ta sevgiliyken yıllar yıllar önce gelmiştik. Şimdi gelince hani ilk defa gelmiş gibi olduk çünkü hiçbir yerini hatırlamıyoruz. Çok havadar, çok güzel ve çok büyük bir yer. Daha henüz tam anlamıyla gezemedik, daha yeni çıktık. Ama e, şu alanı görmek çok hoşuma gitti. Çocuklar, yetişkinler, herkes görüyor ve toplar da böyle oynuyor. Kareler falan ama bayağı güzelmiş yani.
Çok güzel ya.
Bora'nın da şu an dikkatini çekti. Ama şu anda ne benim ne Recep'in <laughs> hali kalmadı. Bora bize yine orada kök söktürdü. Bakınız kendisi burada. Yok yani, kesinlikle tutulmuyor. Kucakta bir saniye durmak istemiyor. Oradayken de sürekli sürekli kendini attı.
Kucağa bırak, elde şey de tutamıyorsun.
Çok zorlandık.
Dururken elinden de tutamıyorsun.
Evet, yok hiçbir şekilde yani çok zorlandık. Şimdi bir tur atalım bakalım. Sonra da acıktık artık, bir yemek yememiz lazım.
İçeride gördüğümüz büyük timsahın e, heykel hali. Bora'yı da şimdi bıraktık, bakalım ne yapacak diye bakıyor. Timsah anneciğim, timsah. Tims, timsah. Timsah. Ha, timsah evet. Taş, o taş. O timsah. Muhteşem bir video girişi oldu. E, eve gidene kadar karnımızı doyurmak için, yani en azından biraz bizi tok tutsun diye e, bir şeyler baktım. Burada çok farklı yerler yoktu yani, hani klasik bazı şeyler. E, ama e, en çok gözümüz bunda kaldı. Çok uzun zamandır da yemiyorduk kumpiri. E, full karışık söyledim. E, full karışık hepsini tek tek seçtik. Bir yiyelim bakalım. Muhtemelen bize yetecektir. Tek öğün gibi olur yani, değil mi Recep? Çok büyükmüş çünkü. Yani malzemesi aşırı fazla. O yüzden biz bir yiyelim, sonra videoya devam edelim. Tansiyonumuz düştü çünkü. Bu sefer de ben seni çekeyim. Canım kocam bana son kıyağını yaptı günün ve waffle ısmarladı şu an bana. Zevkten dört köşeyim daha yemeden. Çok fazla malzeme koymayı sevmiyoruz, böyle koyduk.
Allah'tan çok koymamış.
Bizimki de alo yapıyor. Sonunda eve gelebildik. Çok şükür. Ya Bora gerçekten artık ya onunla dışarı çıkmak çok zor. Hani mesela ben çok imreniyorum dışarıya birlikte her gittiği yere e, çocuğunu götürüp de birlikte anılar biriktiren insanlara çok imreniyorum. Ama Bora gerçekten bir saniye durmak istemiyor. Sürekli yani gittiğin yerden hiçbir şekilde keyif alamıyorsun. Ay bu kamera da çok titriyor, kusura bakmayın ya. Çok yorgunum ya. Şu an tripodu da çıkarmışım. Elimle tutmaya çalışıyorum. Ya o kadar hiç yerinde durmuyor ki. Ee, yani mesela gittik ya birçok yere mesela bakamadık. Çünkü baktırmıyor. O sırada o istediği yere koşuyor. Bunun arkasından koşmak zorundasın. Çünkü ya bir yerlere sökmeye çalışıyor, ya bir yerlere tırmanmaya çalışıyor, ya bir şekilde bir yerlere ne bileyim hani bir, bir şey yapmaya çalışıyor. Hani dümdüz koşsa hani bırak koşsun diyeceksin. Ama kendine zarar verecek diye korkuyorum açıkçası. O yüzden de hep koşturuyoruz. Ya Bora, Recep koşuyor ya ben koşuyorum falan. Bayağı yorucu oluyor. Yani bizi gittiğimiz yer değil, Bora'nın koşuşturmaları çok yoruyor. Bir de dediğim gibi gittiğimiz yerden pek bir şey anlamıyoruz. Bugün gittiğimiz yer gerçekten güzeldi açıkçası. Ee, Birçok balık çeşidini gördük, hayvanları gördük falan. Normalde Bora biraz daha büyük olup anlayabilseydi daha anlamlı olabilirdi. Çünkü çoğu şeye pek umursamadan geçti. Bazı şeyleri çok sevdi. Mesela maymun vardı, biliyorsunuz maymun favorisi. İşte penguenler vardı, onları sevdi falan. Hani birçok şeyi hoşuna gitti ama hani e, yani zor. Hani mesela yarın büyük adaya gidelim diyorduk. E, eşim çünkü adaya hiç gitmemiş. Ben eskiden çok giderdim. E, ama Ya büyük ihtimal gidemeyeceğiz ya, çünkü ya buralarda bile zapt edemiyorsak biz adada çok zorlanırız diye düşündüm açıkçası. Çünkü hani bebek arabasında durmuyor, kucakta durmuyor, elini tutup durmuyor. Tam şu an en zıpır zamanı. O yüzden de bilmiyorum yarın ne yapacağız. Yarın çünkü son gezme günümüz. Ertesi günde annem geliyor, işte sahile geçeceğiz. Oradan da artık Recep, yani bir gün sonrasında artık Recep git işbaşı yapacak. O yüzden yarınımız boş. Yarın için bir şeyler düşüneceğiz artık. Bugünümüzü ben böyle kapatayım. E, videonun sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.